Hoppala.
Benden tutma oğlum. <laughs>
Bismillahirrahmanirrahim.
Gel şöyle yürü.
Cano, no, vallahi gıcır gıcır ediyor vallahi ha Halit abi.
Yok yok bir şey yok.
Bir, iki, üç.
Habercilik böyledir.
Tamam. Göreceğiz abi. Yeter bu seviye. Atacak ya.
Bir de farklı içeri gibi.
İçine gireyim mi çekmeye?
Git ilerisi don Fatih don.
Lan oğlum vallahi
He, git git.
Yok yok.
giderim la gözünü Aha gidiyorum ha.
Vallahi.
Boş ver, boş ver.
He. Teşekkür ederim hadi.
Sen niye açmıyorsun?
Coş.
Bir.
De.
Lan dur lan. Bak.
Kırılmıyor. Gel.
Aybastı Perşembe Yaylası e, yazın ayrı bir güzel, kışın apayrı bir güzel bir yaylamız. E, doğasıyla, havasıyla, tabii bu gölümüzde bunun da şeyi e, ayrı bir güzelliği. E, yerli ve yabancı e, turistlerimiz kışın da çok e, rağbet gösteriyor. E, biz de burada Perşembe Yaylası'nda bu e, işletmeci olarak gelen misafirlerimizi de en güzel şekilde de ağırlamaya çalışıyoruz. E, valla herkesi bekliyoruz. Fotoğraf çekinmek için, e, işte e, sizin gibi böyle e, işte röportaj yapmak için, ne bileyim kalmak isteyenler, e, yatılı kalmak isteyenler, ne bileyim işte kızaklarını alıp e, işte tepelerden kaymak isteyenler, çok yoğun bir şekilde ilgi var.
Nasıl?
Buzun üstünde e, kayak yapmak isteyen de var, yürümek isteyen de var ama buzumuzun kalınlığı aslında e, tam yeterli değil kendi kanaatimce.
Ya da yürümek isteyen.
Ben çünkü otuz yıldır buradayım. E, şöyle biraz daha kar yağıp iyi bir soğuk olduğu zaman üstünde çok rahatlıkla gezilebilir. Yani bir Çıldır Gölü gibi düşünebiliriz. Yani üstünde buzu kırıp işte balıkları tutabilirsiniz ama biraz daha şöyle bir üç beş santim daha e, kalınlaşması gerekiyor. Daha sağlıklı olması için, güvenilir anlamında. Yoksa Allah göstermesin bir kırıldığı zaman sıkıntı yani. Onun için vatandaşlarımızı buradan da uyaralım.
Perşembe Yaylası'ndaki gölün üzerindeyiz. O on beş santim dediler ama otuz santim gibi var galiba yer yer.
Evet. E,
Ee, şu an buraya geldiniz, neler hissediyorsunuz?
şu anda gayet iyi. E, iki bin yirmi beşin birinci ayın yirmi ikisi tarihinde yine geldik bu aylarda. Geçen seneye göre bu sene buz bayağı bir kalınlaşmış. otuz santime yakın bir buz var. E, şu anda üzerinde duruyoruz. E, Reşadiye'den geliyor. Böyle yazları daha güzel oluyor ama kışların da ayrı bir güzelliği var, tadı var. E, neşesi var, huzuru var, sakinliği var diyelim. E, arkadaşlarla selfie yapmaya geliyor. İşte paten yapmaya geliyor bazen üstünde, buz üstünde. Böyle güzel bir şekilde günümüzü geçiriyoruz yani.
Peki şu an üzerine biz de çıktık ama e, Bir korku, heyecan var mıydı?
Ee, ilk çıktığımızda biraz böyle titreme yaptı ama ileride günler şeylerde e, zamanla alıştık yani, fazla bir şey yapmadı, titreme geçti yani. E, buzun ağırlığı şeyini görünce, kalınlığını görünce üstünde durmaya başladık yani. Çekingenliğimiz gitti yani şu anda.
Reşadiye'den geldik buraya Perşembe'ye. Bir kışını görelim dedik Perşembe Yaylası'nın. Ha, gördüğünüz gibi gö- göletimiz böyle buz tutmuş. E, yürüdük de korkuyoruz biraz tabii e, çöker möker diye. Yürümedik. Fotoğraf falan çektik. Gel, geldik, gördük. Güzel yani.
Ordumuzun il sınırı Perşembe Yaylası'ndayız. Güzide yerlerimizden bir tanesi. Yazın daha çok güzel oluyor. Bir kışın da gelelim bir görelim dedik. Şu an gördüğünüz gibi gölümüzde biraz buz tutmuş. Yaklaşık nereden baksanız bir on santim on beş santim var. Bir deneme amaçlı biraz önce biz çıktık ama yine de bir korku var yani, bir batma tehlikesi olduğu için pek cesaret edemedik. Yani şu an Perşembe'nin güzelliğinin tadını çıkartmaya çalışıyoruz.